Evet. Yeni bir yayınla tekrardan merhaba. Bugün oh, Champions ödüllerimizi açacağız. Bugün oynadım on beş maçta. Üçünü de quit attım sinirden. on tane maçı da kazandım. Toplamda on tane winimiz var. beş tane de e, şeyimiz var. Yenilgimiz var. Pardon, bekletiyorum. Ee, şimdi de güzel paketlerimiz var. La Liga, Liga F, T O T oyuncu paketimiz var. Satılabilir. Ee, seksen üç yirmi, seksen sekiz iki, seksen beş on, iki tane seksen beş plus pick, iki tane doksan üç artı pikimiz var. Gayet güzel paketler bunlar. Hiç de kötü değil aslında. Ee, pardon, şöyle yapalım. Tamam. Ee, dediğim gibi evet. Şimdi paketlerimizi e, açacağız. Ee, sabah e, Mbappe'mizi çıkarttık. Allah, o güzel oldu. O Mbappe'yi çıkarttığımız gayet güzel oldu. Ee, Facebook e, Instagram hesabında da videomuz çıktı. Bunu da atmıştım herhalde. Onlar attı herhalde sitesinde, şey sitesinde diyorum, şey Instagram hesabında attılar, paylaştılar. Oradan gidip bakabilirsiniz Mbappe videosunu. Ee, açıyorum ata, bir dakika bekle. Bir şey yapıyorum şu an, önemli bir şey yapıyorum. Açacağım şimdi, bir dakika. Tamam, açalım. Bir tek atamı, ata var şu an yanımızda. Hop hop hop. Kendi kendine hareket etti. Şimdi evet. İlk önce seksen beş pikten başlayalım. İlk dört tane var buradan, iki tane seçeceğiz. Top satmadı. Ee, tamam. Bir tane seçiyoruz. Tamam peki. Bunları alalım. Satılabilir mi bunlar? At yukarı. Tamam. İkinci seksen beş pikimizden Gene tost atma, tost atmadı. Bayağı kötü oldu bu. Atmadı. Evet, şimdi e, La Liga ve e, Kadın La Liga tost paketimiz var. İki tane. Üç tane. Bir tanesini açalım bakalım ne gelecek. Boerisa. Valverde iste, istediğim topçu geldi. Orta sahama koyacağım ve oynayacak takır takır. Ve Konde. Konde var bende. O yüzden buradan ilk önce Van de Valverde'mi alacağım. Şöyle yapalım. Valverde'mi alalım. Temiz. iki yüz K falan herhalde. Güzel. Sıkıntı yaratmaz. Şimdi ikinci pick. Buradan da daha güzel bir tane topçu bekliyoruz artık. Ne gelirse. Bakalım. Gene Boerisa geldi. Aynı piki çekmeyelim ama. Kötü olur. Gene Konde. Valverde olmasın. İmade. E bu İmade bende var. Ee, D. Alalım peki. Tamam. Rating olsun en azından. İyi kart oldu söylerim. Sadece ratingi yüksek. otuz K civarlarında bir tane oyuncu. Şimdi gelelim ödüllerimize. Bakalım ödüllerde ne var? Bir tane tot satılabilir. Aynen öyle. Bir tane satılamaz. Üç tane tot bu arada. Bunda bir tane var. Bunda üç tane var. Şimdi seksen sekiz artı çarpı ikiden bir tane açalım. Tamam. Gold at. Tamam. Hiç sıkıntı yok ama e, gerçekten emeğimi hak edebilecek bir kartlar istiyorum gerçekten. Yani emeğimi karşılayabilecek kartlar istiyorum. Valverde okey mi? Valverde güzel iki yüz K'lık temiz bir kart aslında. Ama seksen üç yirmiden bir toz sat bakalım. Atmadı. İlginç. Bakalım arkada ve atacak mı? Arkada atacak mı? Arkada da atmadı. Peki tamam. Kötü oldu. seksen üç yirmiden toz satmadı. Şimdi ana paketlere geliyoruz yavaş yavaş. Şimdi burada seksen beş onumuz var. Yanlış görmediysem satılabilir. Buradan güzel bir toz paket. Tots oyuncular bekliyoruz. Hadi bakalım. seksen beş on. Hadi bakalım. Kısa bir tane kadın geldi galiba. Sol açık. İspanyol. La Liga. Hemen. Getafe. Ye, Yöre falan mı? Alex Baena. doksan bir arkası. Bakalım kim geliyor. Kaleci Diego Costa. Ar arkada bakalım daha tots var mı? En azından satabiliriz, para edebiliriz. Yok. Tamam, bunların hepsini üste atalım. Sonra bakacağız bunlara. Evet, gönderdik. Şimdi bir tane satılabilir totsumuz var. Onu açalım.
Bakalım ne gelecek. Evet. Erkek geldi. Ratio mu bu? Stoper İspanyol. Aa, bu geldi bana ya. Kötü. Geçmeyeceğim. E, Tekrardan bakalım bari. doksan bir e, reytingde galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. doksan iki. Vivian. Satılabilirden kötü geldi. Evet maalesef. Hemen bunu da yukarı atıyoruz. Satacağız onları zaten, sıkıntı yok. Buradan para gelecek. Şimdi S üç tane satılamaz dost oyuncumuz. Bakalım. Emeği karşılayacak bir tane kart gelecek mi? Hadi bakalım bastık. Gene kısa boylu bir tane adamımız geldi. Stoper. İspanyol. Gene aynı adam. Bayağı güzel bu arada. Bir de yönde. Bakalım arkada ne var? doksan, doksan iki üstü. Aynı adamın gelmesine artık çok sıkıldım. Lewandowski doksan beş rating. Maalesef bu da bir kötü kart. İyi olsa zaten sevinirdik. Maalesef kötü. Kötü açtık. Daha güzel açabilirdik doğrusu. Kötü yani ne diyelim. Yapacak bir şey yok. Bunu hemen atalım. Ya kötü oldu. Bir tek Valverde iş yapabilir. Şimdi Lewandowski çıktı. Yani bunlar bilmiyorum. Kötü yani. Buradaki Valverde artık emekli olacak. Kaç maç oynamış bizde? yüz altmış beş, kırk altı gol, kırk dokuz asist, on tane de sarı kart görmüş. Kart güzel, iyi eğlendik bunda. Hiç sıkıntısı yoktu. Vallahi iyi idare etti bizi. Ama artık gidiyor. Hemen buradan Valverde'mizi alalım. Playstalere bakmak gerekirse batarya, terara, e, akrobatik, mıknatıs, seri adım, e, rakun var. Bak bu, bu güzel. Rakun olması güzel. Havadan power shot e, falan filan. Bunu bir de sonra kartı hala gelemedi. Tutucu iki yönlü. İki tamam güzel. İki yönlü e, çift gelmiş. Önceki kartta yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım şuradan. Tek e, artı vardı. Önceki kartında. Aynen tek e, artı vardı. Oynayamıyordum o yüzden. Evet açtım. Yani bir tek e, şöyle göstereyim. İmade otuz kalk bir tane kadın çıktı. Ve bir tane Lewandowski. Arkasında üç tane doksan ikilik adam çıkarttım. Burada yok şu anda. Bir tane Valverde. iki yüz kalıp bir tane. En son baktığımda iki yüz K'ydı. E, Valverde'mizi açtık. Buna e, neymiş? Kontrolü. Kontrollü uzun yaparız olmadı. Kontrolü de bayağı bir şey oluyor çünkü.
Görevlerdeki pitten Valverde çıkarttım. Normalde zaten onun Futbol T kartını kullanıyordum. Ben gayet seviyordum kartını. Futbol T kartı da hemen burada. Seviyordum. Ee, çıkarttığım zaman beş yüz saydı bu kart. beş yüz K. Gayet güzeldi. Hiçbir sıkıntı yaşamamıştım onda. Speed Boost falan her şeyi yapıyordu bunda. Sağ olsun. Bu doksan altılık imadede doksan altı yerine güzel bir doksan altı rating bir tane oyuncu gelebilirdi. Yani öyle. Diyecek başka bir şey yok. Ee, Lukaku öğlen çıkmıştı ama dair yüksek reytingli bir kart çıkmadı. Ben daha iyi bekliyordum. İlk defa bu kadar yüksek bir e, V L geçirdim. on win beş lose. Bence iyi. Geçen haftaya da böyle umarım. Böyle güzel bir istatistik yakalarız. Mbappe hala inanamıyorum tabii ki. O zaman şu kadro, güncel kadromuz bu şekilde. Ee, bir tek buradan değişmesini istediğim kişi şu anda Firpo'yla tek kişi diyorum. İki kişi Ze Roberto'yla Firpo. Ze Roberto eğer güzel bir Evo gelirse basabilirim. Çünkü bu kartı bayağı seviyorum. Yani sevilmeyecek şey, sevilmem, sevmemek elde değil. Şu anki güncel e, geliştirmelerde de e, baktığımda bir tek buna uyan birkaç tane geliştirme vardı. Buradaki kartları çok sevemedim. Yani, e, alışmak birazcık zor. O yüzden meta kartları kullanıyorum genelde. Önceden de e, Zé Roberto'yu önceden de kullandığım için gayet seviyorum. Sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorum. E, buradaki şey e, Mendy oluyordu da Mendy galiba Plasa'ya az oluyordu oyun tarzı. O bir, iyi aslında. Kullanılabilir bir şey diyeceğim. Gerçekten kullanılabilir. E, Bruiser var, gümüş var. Altın olsa güzel olurdu. Herhalde Evo'dan kaynaklı. iki dakika tamam. Seri. E, avanssız olsaydı güzel olurdu. Sıkıntı yaşamazdık. Onun dışında ben bakalım şöyle. Yok. Geç. Tamam. Ee, zaman daha çok harcamak istemiyorum aslında. Normalde videonun burada bitmesi lazım ama şu an göz gezdiriyoruz sadece. Enrique güzel olabilir. Çünkü onun roketi var önceden. doksan dört hızı. Adebayor. Kart umarım finali kazanır da doksan altı overall'a ulaşır. Burada basacağım bir kart olsaydı kesinlikle bence ben ben olsam Saliba'ya basardım. Van Dijk olsa Van Dijk'a basardım.
Son. Bakalım. Gyökeres var. Ne oluyor bu Gyökeres? Ee, yani cırt. Kenan'a ne oluyor? doksan yedi, doksan üç, doksan pas, doksan bir. Kötü. Maalesef kötü, evet. David var. Geç. Evet, dokuyor. Güzel bir Evo hala gelemedi maalesef. Lester eklemiyor. Bir tane ekliyor. O da seri. Ee, şurada sezon pesten gelen şeyler vardı. Onlara ben bakayım. Aa bak bir şey değil mi? Güzel duruyor ha. Aa, bir dakika. Bunun bunda yoktu. Bunda on dokuz, yirmide vardı ama. yirmide o pembe kafa herhalde. Oo, bayağı güzel duruyor. Sadece kış dönüşü elli bin coins vermek. Ondan sonra şurada bireysellere vardı. Onların süresi ne zaman bitiyormuş? Ha, şunlar bedava. Bak bunları kullanalım. Mesela Lewandowski. Kırmızı aslında güzel duruyor. Ama bak buna bastığın zaman daha böyle şekil duruyor. Anlatabildim mi? Mesela Chiesa. Uf, ama bunlar çok da iyi durmuyor. Ah, çok konuşuyoruz. M O tutucu. Bak M O tutucu müthiş. Hemen mesela bunu Valverde'ye basabilirim. Çünkü iyi. Tutucu tutucu lazım. S- e, lazım evet. Tutucu alalım. Ama değişiyor. Değişiyor maalesef. Tots oluyor. Düz mavi oluyor. Yani görünüş çok da önemli değil aslında. Sonra hallederiz. İnce pas ekleyebiliriz. Kim ekleyebiliriz? Maksimum doksan dört. Ben bunu unuttum. Campbell'a e, Rakun basacağım. Anticipate basacağım. Bunu unutmamam lazım. Valla burada kullanabileceğim bir kart yok. Şahsen. Ay çıktık yanlışlıkla, neyse. Kaç dakika olmuş bu arada? on beş dakika olmuş. Daha kısa sonuçta, bir sıkıntı olmaz.
Hmm, teknik. Tekniği. Buradaki hiçbir kart kullanmıyorum ama Turama falan. Dumfries oynayacak. Dumfries'e güzel bir playstyle koyuyoruz. Şu an burada yok. Güçlü. Bruiser. Bruiser'ı şöyle ee, yapabilirsem Campbell'a hem Bruiser hem de Rakun basabilirim. Eğer ki öyle bir şey olursa dört playstyle'li çok güzel bir tane stoper olacak. Tiki Taka. Tiki Taka doksan beş tamam. Tiki Taka'yı da belki Valverde olabilir. Bunlar oynamıyor zaten. Chiesa olabilir. Bence en mantıklısı burada Alvarez'e tiki taka basmak. Forvet oynayacak sonuçta. En azından pası olabilir. Sağ bek plus plus. Dumfries plus plus değil mi sağ bek? Aynen. Geç. Sol bek bek. Yani çift şey. Firpo, Firpo da çift. Artı. Devam. M D O derin oyun kurucu. Bilmiyorum. Gerek yok şu an. Plase şut. Plase oyunun en e, kullanımlı şeylerinden bir tanesi. Bunu kesinlikle bence ben olsam Alvarez'e basardım. Çünkü Alvarez'in futbol kartında plase vardı. Bu kartı kimse durduramaz. Hale gelir. Eğer ki plase gelirse. Hiçbir plase atıyor. Thuram'a da verebilirim ama Thuram yedekten giriyor bazen. Onun için çok da bir işe yaramaz. Mbappe olsa Mbappe plase verirdim de dört plase olduğu için olmuyor. Sezgili. Sezgili burada kesinlikle ve kesinlikle Campbell. Neredesin abicim? Kesinlikle burada Campbell'a basardım. Çünkü e, bunun gümü şey, Sezgili Plus'ın gümüşü de yok Campbell'da normalde. Hem bunu basıp hem de Bruiser yani güçlü. Güçlü gold playstyle koyabilirsem güzel olur. Onu bir arkadaşa soracağım. Eğer ki olmazsa bakacağız. Bu ne? Zaman aşımı. Peki. Ee, buradaki işimiz bitti. Görevlerde ne varmış hemen? Aa pardon. Burada da Nico Williams veriyor. Unuttum ben bunu. Nico Williams. on galibiyet özel Nico Williams. Hemen alalım. Hemen.
Yedekten girebilir. Dayanıklı yüksek diye hatırlıyorum. doksan üstüydü. Aynen doksan dört. Çok güzel. Bunu kullanacağız. Eğer ki ee, quit atmasaydım eğer buradan bir tane daha bana pik verecekti. İki maçta quit atmasaydım. Oynasaydım pik. Ama buradan da beş. beş tane oyuncudan doksan üç artı alacaktık. O biraz kötü oldu almamak. Ama oynayamıyoruz tabii. Oynayabiliyoruz. Ah. Saat kaç? yirmi üç elli altı. Champions finallerinde on beş gol attı. Playoff final. Bu final. Aa, final doğru. Playoff olmuyor. Keşke quit atmasaydım. Ne yapayım ya? Benim sakarlığım, benim Allah'ım. Belki buradan Rafinha atacaktı. Ne bilelim. Ben alacağımı aldım. Görevlere girdim. Oyun gitti. Hı. Bu kartı acilen denememiz lazım. Bence Ferhan'ın burada gitmesi lazım. Şahsen. Karta bak. İç forvet. Plus plus. Her üç mevkide de. Patlayıcı dedim. Çoğunlukla patlayıcı bu. Plasesi var burada. Ee, güzel. Bunu patlayıcı yaparız. Alvarez olmadı yedekten girer iş yapar. Dediğim gibi sevdiğim bir kart. Şu anlık böyle. Kadro gayet iyi. Kendinize bakın arkadaşlar. Yayınlar tekrardan gelecek. Görüşürüz. Bay bay.